Bak bu lavuk tepede yine. Heh, yat aşağı. Oç yazdı herif bize. Bunun hesabını sormalı mıyız arkadaşlar? Al sana bir daha yaz lan. Ne oldu lan? Oğlum bak hile mile yok, beni çıldırtma. SG şimdi. <laughs> Hiç öyle şeyler gelmesin aklına yani Samet. Oo var ya, o şu an çıldıracak bak, oradan vurdum onu. Ha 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 ha. Za 1v 1 gel. 1 vs 1 gel. Yosa. <laughs> Çıldıracak şimdi bak. Taklama bari.
Adam haklı ama.
Benim gerçek çarım BLoodRappeR. Peki gerçekten oysam ne yaparsın? <laughs> Ya gerçekten şu an 15 yaşıma geri dönmüş gibiyim. İstesem gelirim. Dur bakayım birazcık daha işkilendireyim. İnandı galiba ya. İstese gelirimmiş. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Kurt Adam Wolf videosundan herkese selamlar. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi TX Samet adlı bir hesaptayım. Bugün böyle bir hesap geldi Instagram'dan. Kardeşim teşekkür ediyorum Samet'e bu arada. Bayağı bir hesabı dolu galiba bunun. Çünkü yeni Christopher işte Pedro falan full demiş. Gelmiş de bayağı bir şey. Şimdi onları zaten oynayacağım arkadaşlar özellikle. Şey demişti. Bu karakterlerin işte görünüşleri daha güçlendi falan filan. Özel ekipman, özel versiyonmuş lan bu. Özel ekipman setleri var mı bakacağım. Lin Meilik var, Adriana var da bunların görünüşleri lazım işte. Mesela Christopher'ın seti var, tamam. Mavi takımda bunun seti var mı? Var abi, süper. Tamam. Efsaneleri güçlendirmiş. Tamam, gayet güzel. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Jeremy Kurt görünüş. Jeremy kırmızı takımdaydı değil mi lan? Aa Pedro. Oğlum Pedro'nun da var lan. Dur dur. Tamam, ben şimdi Robocop olacağım. İzle. Hesap fenaymış ha. Altınla Pedro alsak, bunu da böyle yapsak tamam. Bizim iş olur ya. Şuradan da altınla Pedro'yu alalım. Hesabı dizdik bile arkadaşlar. Bakalım bahsettiğiniz o yeni 330 canlı olay şimdi gerçekleşecek mi? Merak ediyorum. Hadi bir yüklen artık. Bir yüklenir misin? Teşekkür ediyorum efendim. Evet. Şimdi altınlı Pedro'muzu aldık. Abi. Ulan altın da azmış ama artık helal etsin. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoyu şey yapmayı düşünüyorum. Sıfır bir Wolfteam hesabı olan birinin hesabını dizebilirim. Öyle bir içerik de yapabilirim. Aklıma böyle bir şey geldi. Full hesap olur mu bilmiyorum ama yine elde ne varsa biz yaparız arkadaşlar. Aa bu hep insan oynuyor galiba. Bakayım kurt zımbırt taklası falan bir şey var mı? Arkadaşlar eminim ki daha dolu hesaplar vardır ya. Kurt taklası yok ya. Kurt taklası olmadan nasıl oynayacağım ben? Hayda. Dur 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 dur. Şu an olay fazlasıyla karıştı. Yokmuş lan harbiden. Neyse olsun, sıkıntı değil. Arkadaşlar buraya bir yaklaşın.
Şu videoyu izlerken aşağıdan beğenmeniz o kadar önemli ki. Siz beğenince önerilenlere atıyor bu videoyu ve ana sayfalara düşüyor. Bu sebepten ötürü de ekstra olarak daha fazla kitleye ulaşıyor.
Adam haklı amına.
Sizin beğenileriniz video izlerken ve yorumlarınız çok değerli. Videoyu izliyorsun 2 saniye ya. Hemen beğeniyorsun aşağıdan. Çok kolay be. Harbiden çok kolay. Lan bugün taklasız oynayacağım lan. Tamam mı? Hadi bugün taklasız oynayacağım. Evet. Yıllar yılının efsanesi arkadaşlar. Uyku moduna giriyorum.
Tamam. Kazandı.
Oğlum bizim adam ne yapıyor lan öyle? Kan oldu. Dedim ki Pain'de bir şey yapalım ya. Normal uyku modu atalım dedim. Nasıl olacak? Vallahi merak ediyorum ben de. 5 vs 5. Üf üf üf.
Bölgedeki tüm düşmanları
Oha oğlum karakter uçuyor lan. Gerçekten fena bufflamışlar yani.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Oğlum herif oyuna yazı yazdı. Nasıl lan? Oğlum adam oyuna yazı yazdı lan. Oyunun database'ini herif yazı yazdı la bildi. Ben şu an şoklar içerisindeyim ha. Benim karakter oğlum nasıl bu kadar çok sıçrayabilir? Ben şu an neye uğradığımı bilmiyorum arkadaşlar.
Görev kazandı.
Ne içerisindeyim? Ne yaşıyoruz? Neler oluyor? Hiçbir fikrim yok ya.
Tam kafadan. Büyük görev tamam. İlk kazandı. Tam kafadan.
Ne oluyor ya? Berkay sen bir şey anladın mı?
Ben anlamadım.
Oğlum herif bize nasıl bir yazılım atadı? Oğlum bunu Doktor Stranger yapamaz lan. İsviçreli bilim adamları, yazılımcılar bunu yapamaz. Oğlum bu nasıl bir yazılım? Oğlum çarda mı bir şey var? Anasını avradını. Ben bir mermi attım. 17 kişi birden öldü. Anasını avradını. Cinler mi bastı evi? Ne oldu anasını satayım ya?
Oğlum heyecanlanma lan.
Abi öyle bir oda buldum ki. Bildiğin klan vs bak. Karşıda 5 tane aynı takımdan adam var. Yemin ederim iyi ayarlamışlar. Hepsi de aynı internet kafede olabilir.
Büyük öldü.
Üf be. Büyük kurt.
Yaşasın yeni kral.
Yaşasın yeni kral. Bunlar ne klan acaba oğlum? Bizim adam da iyi vuruyor ama ya. Quick Settings, Matrix bir şeyler yazmış ismini ama. Şimdi oldu mu? Oldu mu yani? Kanka sen de çar dolu dedin, takla bile yok be Samet be. Vallahi diyorum artık bakacağım çarlara girip böyle zınk diye direkt videoyu başlatmayacağım.
Mavi takım önde. Kazandı.
Güzel KS, güzel. Bunlarda bir tane Robocop var. O sıkıntılı. Bak şu. Oğlum bu adam da direkt yerden aldı lan.
Savaş kurdu.
Yat bakayım aşağı.
Kurt.
Şuradan geçerken bir tane vurabilir miyiz sana? Yo, açı değiştirdi hemen bak. Ama bunu yersin kanka.
Tam kafadan. Mavi takım önde.
Bunu yemezsen olmaz. Arkada biri mi var? Nerede ses mi geldi ya? Recep İvedik'in o sahnesi geliyor hep aklıma ya. Berkay o mimsi biliyor musun lan? Oy. Oy.
Canavar.
Sana da bir tane refleksleri kes.
İkili ölüm.
Ne oluyor lan? TC efsane Karl. Adamın nick'e bak. Hoplatırım 61 gibi. Şuradan çıkacak değil mi şimdi? Bak bizim adam burada cebelleşiyor. Biz hemen yardıma gitmemiz lazım. Anasının... Bu ne oğlum?
Mavi takım tam indirdi.
Uçuyor lan karakter. Vallahi uçuyor.
Bak seni kandırmışlar. Haberin olsun kanka. Vallahi haberin olsun. Sen bir daha bir yat. Mermi bitti. Anasını avradını. 40 saniye var. Şimdi robot karakter gelecek değil mi şuradan bir yerden? Üf. Geldi. Vallahi ben onlardan değilim. Lan biz aynı takımdayız. Bana niye sıkıyorsun ya? Manyak adam. Şimdi şuradan bir yerden gelecek kesin. Ay. Kafası patladı. O da yarıldı. Ha, onu o yardı. Tamam. Aa, o da gitti. Kanka. Bunu etkisiz hale getirmemiz lazım. Aynen bu şekil. Son 10 saniye mi? Hayır. 3, 2, 1.
Mavi takım önde.
Kazanıyor. Hayır hayır hayır. Attı o taklayı. Hayır hayır, elimde bu kaldı. Üçü birden bana, yemin ediyorum. Hepsi birden de dalmaz kardeşim ya. Vallahi bak. Samet hesap full dedin, hesap full çıkmadı lan. Ne yapacağız şimdi? Bu kurt nasıl görünmez oldu, bir anda geri göründü. Heh, tamam. Şimdi vurmaya devam edeceğiz. Bakalım. Şu da birazdan çoğalır diye düşünüyorum. Abi gerçekten taklasız nasıl oynuyor biliyorum. Hiç bilmiyorum ya. Bu ne? Oo, artıyor sayılar. Güzel. Öyle kükreme orada. Hepinizi böyle yakalarım vallahi. Çık bakayım şuradan. Niye çıkmıyor bu? Oğlum birileri bir yerde kükrüyor şu an. Dur, bulamadık. Buradayım lan, burada burada burada. Çok arama beni. Aa, geldi sana. Abi SL ile mi vurayım? Uy, SL reis be. SL misin be? Harbiden vuruyorsun lan. Yapıyorsun şu sporu. Şunlar çıksın oradan. Ben bunları yine arkadan yakalayacağım. Arkacı. Bir de öyle yorumlar çok fazla vardı eskiden, hatırlar mısınız ya? Arkadaşlar ben mükemmel bir oda buldum şu an. Pusuyorum sürekli. Üf ki üf yani. Üf, oğlum el vurucunun sesine bak. Dur, SL sıçtı. SL sıçtı kanka. Benim mermi doldurmam lazım. Ulan kurt şeyi de yok ki. Aa dur, ondan çalabilirim. Güçlü kullanıcı yok değil mi? Kankalar beni salın. Beni salın. Beni salın.
Kazanıyor.
<laughs> Adamı öldüreceğim diye aşağı uçtu. Ananı satayım, gene mermi bitti. Lan İnsan hesaba bir güçlü kullanıcı alır lan babasının hayrına. Bak şimdi SL ile SL ekstra sekmeye başlamış ya. Buna bir şey olmuş ya böyle bir. Heh tamam, ben silahımı aldım. Bak. Oğlum vallahi çok zıplıyor bu. Biraz zıpla.
Ben şimdi size Ali Cengiz oyunu yapacağım. Vallahi yapacağım. Bekle. Çık bakayım şuradan. Çıktı mı? Çıkmadı. Buradan. Buradan gelecek. Aynen bak abi okuyorum. Kardeşim okuyorum ben ya.
Okay.
Yanlışlıkla içeri düştük. Sen bir git.
Tam
Sen de bir git.
İkili combo.
Dur seni de yakalayacağım.
Sinsi
Abi space basmıyor ya. Bazen böyle saçma sapan uçuruyor.
Kırmızı takım kazanıyor.
Çıldırmamak elde değil ya. Yemin ediyorum çıldırmamak elde değil ya. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Sen de gel buraya. Bak sinirlenmeye başladım. Tayfun.
Ölüm.
Allah geldi. Öldük. Öldük. Açtı çünkü ultiyi. Abi şu yeniden doğuş süre ben sıfırlamasına kıl olmaya başladım. Buraya kat atsana sen ya. Bizi otomatikman yeniden sıfırlat. Berkay. Edit de yapalım biz. Para vermeden. Samet. Oğlum hesabın daha önce böyle vuruşlar görmedi.
Kazanıyor.
Berkay. Berkay yine elim ayağım titriyor. Sen mi git? Sen de bir git. Bak. Arbelet atacak. Bak tipe bak tipe. Ben kurt modu. Yamuldu bu. Mermi bitti. Olur öyle. Bakar mısın? Niye öyle ince böyle sıyrılıyormuş gibi yaptı böyle kafayı? Anlamadım. Kanka çok yanlış yere geldiniz.
Kırmızı takım önde.
Haberin olsun yani. Ben ultiyi açtım şu anda. Gerçekten kurda dönüştüm. Birazdan da çıkıp balkonda avlayacağım yani. Mermi bitti. Oğlum ne oluyor lan? Anasını avradını, arkamdan bir şey geliyor. Mermi bitti. Kanka. Vurdun mu onu?
Kırmızı takım önde.
Helal olsun lan sana. Şunun biraz mermi alalım mı? 20 mermi ne lan? Çok az. Çok az, çok az, çok az. Vallahi güçlü kullanacak. Şunu yaptığıma yıllar sonra görseler ki yemin ediyorum gözleri yaşar insanların. Vlad abinin güçlü kullanıcısı bile yok diye. Niye adam sürekli gülüyor lan, ben onu anlamadım. Şizofren falan mı acaba? O oradan burayı vurmaz ama yine de sen... Allah.
Kırmızı takım önde.
10 canım var. 10 Oğlum adam sürekli gülüyor, kafayı yiyeceğim. Gülme lan, sinir olmaya başladım. Birazcık daha canım olsa ben sana yapacağımı biliyordum ya. Bir canım vardı, o da al senin olsun. Lan. Ya yürü git. Yürü git. Büyük kurt. Adam sürekli X'te atıyor. Kafayı yiyeceğim.
Kazanıyor.
Dönüştü. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar atlayışını yapıyor.
Yaşar, Ninja Yaşar. Eskiden de X'te Oç mu? Berkay adam bize oç dedi şimdi. Şu yazılar niye çıkmıyor ya? Heh, yazıları da okuyun. Oç yazdı herif bize. Şimdi bunun hesabını sormalı mıyız arkadaşlar? Al sana bir daha yaz lan. Ne oldu lan?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ne kapa oç. Bak ya beni çileden çıkartacaklar ha. Bak tipe bak, hile sanıyor. Bak dönüştü. Kurt geldi. Kapa. Oğlum bak hile mile yok, beni çıldırtma. Lan ağlama. Ağlama. Heh, ağlıyor arkadaşlar. Sen ağlıyorsun. Yemin ediyorum kendimi sene
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
şunu bir daha vursaydım burada çıldırtacağım ama dur ben onu çıldırtmaya devam edeceğim ama ya. Harbi çıldırmaya başladı herif. Ne yazdı? SG şimdi.
İkili combo.
<laughs> Ama sen ağlı 10.
Karşılaşma başlıyor.
Ananı satayım. Hile mi açtı? Dur, dur, özellikle o robotu oynayacağım ben.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Büyük.
Yatın lan aşağı. Oğlum herif sadece küfür etmeye programlanmış. 216 var ya, aynı onun gibi. Ben bir şeye HS attım ama neye HS attım acaba? Aynen kanka. Bak bu lavuk tepede yine. Heh, yat aşağı.
Sinsi atak.
Yat aşağı. Oğlum ben bu odayı çok sevdim ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Samet vallahi sana küfür etmiyor kanka. Üstüne alma bak. Çarın sahibi. Samet sen hiç umursama bunu kanka. Hiç öyle şeyler gelmesin aklına yani Samet.
Kafadan.
Oo var ya o şu an çıldıracak bak, oradan vurdum onu.
Ölüm.
Ha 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 ha. XD za. Bir daha çıldırtayım mı bunu? Bak şuradan bir yerden çıksın şimdi. Geliyor bir yerden.
Kırmızı takım önde.
Şimdi kurduğuna güveniyor bu. Bak yine işte çıldır.
Rakiplere ölüm.
Bak bak iyice kudurdu Berkay. Oğlum çok eğleniyorum lan. Niye böyle olmaya başladı? Ha geldi. Bak sinirlenmiş, patladı o.
Düşmanları yok.
Patlama özelliği var ya, onu kullanmaya başladı. <laughs> Ay. Uy.
Büyük kurt.
Oğlum ben şaka maka 47 kill almışım.
Kırmızı takım önde.
Ne oluyoruz ya?
Kazanıyor.
Dur bakayım, bu bir yerden çıkacak yine. Ha geliyor bak. Ah be, birazcık dövmem mövmem bir şeyim olsaydı kurtla oynarım da yok, takla bile yok ya. Heh, çıldır.
Rakiplere ölüm.
Bak yine bir şeyler yazıyor. Gel bir daha.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Abi kendime ben niye 8. sınıfta Wolfteam oynadığım zamanlardaki gibi hissetmeye başladım ya. Şimdi kurt gelecek bak buradan bir yerden.
Son 25 saniye. Bütün düşmanları yok.
Yani ben vuramadım. Şimdi sıkıntı burada. Bak şimdi. Bir şey yazacak. 3, 2, 1.
Kırmızı takım önde.
Son 10 saniye.
Kazanıyor. Son 10 saniye.
Bak burada. Hadi. Lan.
Büyük kurt.
Çık hadi. Niye çıkmıyor bu? Yani robotum var. Birazcık da vur yani. Gel bir daha.
Görev tamam. Kazandı.
Yiyorsa. Dur bakayım, iyice sinirlendireyim şunu birazcık da ya. Birazcık daha sinirlensin değil mi? Bence de birazcık daha sinirlensin. Yiyorsa bir daha hazır gel. 1v1 gel. 1 vs 1 gel. Yiyorsa. Arkadaş ekleniyor mu lan? Hile kapa. Hile yok. Dur bekle. Şunları açacağım. Ya gel yiyorsa 1v1. Kaçacağım mı lan gerçekten? Susta izle. Adamın nike bak. Aha kabul etti. Gel oda kur diyor. Oda 104. Gel. Dur arkadaşlar, yazıları siz göremiyorsunuz şu anda. <laughs> Bir dakika. Şimdi ne istiyorsun? Hangi mod olsun? Olaylar fena şekilde gelişiyor arkadaşlar. Bu kalsın. Oğlum dur bekle, bende şey yok. Bir dakika. Şimdi kanka bende oğlum OG yok. Oğlum bende takla yok. Çaktırmadan bunu insana insan yapıp çıldırtsam mı ya? Hadi. Hadi hazır bas. Vallahi bastı. Vallahi bastı. Olaylar çok farklı yere geliyor. Hadi bakayım. EYV yazdı bir de. Bak bak bak, tipe bak tipe. Sağ. AS.
Bölgedeki tüm düşmanları.
Bak direkt bomba bomba bir şeyler atıyor. Ya Allah'ım ya Rabbim, şu yaptığım şeye bak ya. Ya şimdi ses vermeden pusacaksın mı burada? Gerçekten girişte 1 vs 1 attığıma inanamıyorum ya.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
<laughs> Gerçek çarımla gelsem oynar mıydın?
Kırmızı takım da öyle yok.
İnsan ne? <laughs> Say say.
Kırmızı takım önde.
Ay.
Kazanıyor.
Benim gerçek çarım BLoodRappeR. Bakalım inanacak mı acaba ya? Sen böyle tanıyor mu? Dur bakayım be. Peki gerçekten oysam ne yaparsın?
Kazanıyor.
<laughs> Evet. P R K N C N C. <laughs> Bir ara oydu ya. Şaşırdım. Yok lan seni yiyorum. İnandın amına. Biliyorum diyor. <laughs> Sürekli XT koyuyor. Bak. Nasıl bir manyağa denk geldik biz ya.
Kırmızı takım önde. Tam kafadan. Büyük kurt.
Dur şöyle konuşayım. Yaş kaç? İzleme bari diyor. Oğlum acaba biliyor mu lan ben olduğumu?
Olabilir mi böyle bir şey ya? 19. Bak bak bak. İnanacak mı acaba? Birazcık daha... Canım çok az ya. İstesem gelirim. Dur bakayım birazcık daha işkilendiririm. İnandı galiba ya. Hani içerik çektiğimi belki biliyor olabilir. İstese gelirimmiş. <laughs> Bak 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 bak. Bomba atıyor.
Tam kafadan.
<laughs> Çıldıracak şimdi bak. Saklama bari. Ya o silah ne? O silah ne? O silah ne lan? Ay, tam çıldırması sebebi ya. Gel. Çak.
Tam kafadan. Kan kurdu.
Refleks oldu. <laughs>
Tam kafadan.
Canım az ama bir dakika.
Canavar.
Tamam şimdi fullendi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
<laughs> Oğlum benim yıllar önce abi sayıdır video vardı ya. O aklıma geldi. Gel lan. Bıçak lan. Abi sol klik tabii ki. Oğlum bu. Oğlum benim bıçak çok güçsüzmüş lan. Adamda K3TK var. Rıza baba. Sende K3TK var.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Güçlü bıçak. Kelebek kardeş bizdeki. Ananın neyse.
Karşılaşma başlıyor.
Tamam taramaya başlıyorum ya. SG SG mi? Aga sende bir şeyler var abi. La yok yok. Lan dur yazacağım diyor. Oy çok güzel vurdum ha.
Tam kafadan.
Ebenin tepede lan bu.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba?
Oyun sonu lotla geleceğim. Dur bakayım inanacak mı? Kaçacak diye korkuyorum bir anda ya. İnan mı? Dur dur lan adam geldi.
Tam kafadan. Canavar.
Abi yemin ederim gecenin köründe uğraşsam şöyle içerik çıkmaz ya. Vallahi hilesin bu arada diyor.
Kırmızı takım önde.
Okuyabiliyorsun zaten, ben niye tercih? Vay 1500 IQ. Helal olsun. Güzel hareket. Vallahi güzel hareket. Lan. Allah tırstım vallahi ya. Can kaç? 90. Bir de sana...
Kazanıyor.
Ah be sıfıra geçti. Ya gerçekten şu an 15 yaşıma geri dönmüş gibiyim.
Rakiplere ölüm.
Yanlışlıkla atladım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Rakiplere ölüm.
Dur bakayım.
Beni arıyor galiba bir yerde. Hiç ses vermeyeceğim. Ya vurursa da vursun ya şu harekete. Tıtın, tırın, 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 tırın.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Amma şarjör harcadım be.
Tam kafadan. Süper kurt.
Lan görmüş lan, görmüş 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 olsa kafayı gömecektim oraya iyice.
Düşmanları yok.
Gel bıçak.
Son bir dakika.
Gel. <laughs> Bok, bok bıçak gelirim seni bir çıldırtayım da ben. <laughs> Lan 2 saattir ana avrat küfür ediyorsun.
Kırmızı takım
Sonra bıçak diyorsun.
tam kafadan.
Küfür etme.
Rakiplere ölüm.
Bekle geliyorum lan. Lotla. Ya Allah'ım şu kırmızıyı atma ya.
Son bir
Bu harbi çıldırdı ama ya, bir şey söyleyeyim mi?
Rakiplere kırmızı.
Küfürlerden sonra merak ediyorum tepkisini gerçekten ya. Bak bak beni unuttu şu an.
Son 10 saniye. Tam kafadan. Kan kurdu. Rakiplere ölüm.
Gel bıçak gel gel. Bıçak mı kaldı lan?
Görev tamam. Canavar kazandı.
Kaçma odadan.
Rakiplere ölüm.
Geliyorum. Bekle lan. Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Lütfen bana küfür edip sövmeyin. Bu videoyu iki part halinde yayınlamak istiyorum. İkinci part için sizlerden sadece bir 10.000 like bekliyorum. Birazcık bu algoritmayı etkilemek için ve sizlerin değerli beğenilerinizi almak ve yorumlarınız için çok önemli. Abisi Hayırdır hatırlarsınız. Eğer çok severseniz gerçekten Abisi Hayırdır serisini başlatırım. Part 3, Part 4, Part 5 diye şeklinde bu gider. Instagram'dan inanmayanları görüntülü falan ararız. Bu şekilde olur. Bu videoya çok kısa bir süre içerisinde, yani 1-2 gün içerisinde bile olabilir, 10.000 like geldiği an diğer videoyu hemen anında yayınlarım. Devamında siz merak edenler için hemen izlemiş olursunuz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerden bir like patlaması bekliyorum. Beğeni patlaması bekliyorum. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı atıp hemen diğer part 2'nin yayınlanmasına sebep olabilirsiniz. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bana çok küfür etmeyin bak. Valla YouTube algoritması için bu çok önemli. İki parçaya böldüm. Görüşürüz. Diğer videoya bekliyorum.
Pencerede oturmuşum oturmuş, türküler tutturmuşum tutturmuş. Şu garip baş bir yerlere vurulmaz. Gurbet ellerde gayrı.